Evet yine merhaba arkadaşlar. Şimdi bir duyuru yapacağım size. Artık bu kanala abone olmuyorsunuz. Niye? Çünkü şimdi şöyle bir durum var bunda. Mesela sesten anlarsınız şimdi. Şu bendeki sese bakalım, bir de buna bakalım. İzleyelim bakalım. İsimden de oyun indiriyorum öyle çizik. Bak şimdi bu sese bak, bir de bu sese bak, yani 5 ay geçmiş hayvan gibi. Artık şey yani buna olmayın abone. Sen niye buna oluyorsun lan? Ben hayvan gibi yazmışım bu Minecraft amaçlı server kurmada. Sener Cihan sen kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin? Bakayım. Videolar. Sen ne biçim videolar paylaşıyorsun ya? Allah. Güzelmiş lan bunlar. Bakayım, güzel güzel, tamam, iyi. Hep evlilik videoları böyle, ne güzel. Sen Türk müsün oğlum? Tamam her neyse, ben kendiminkine mutluyum artık. Yeni kanalım şu. Bir dakika, nerede olacak? Kanallara göz at. Kanallara TheKantinci. <coughs> 6 abone mübarek. Serhat da çıktı lan. Serhat nereden çıkıyor? Girelim The Kantinci'ye. Gerek yok buna. Şimdi bir bundaki sesime bakın, bir de bundaki o eski videodaki sesime bakın yani. Çok iyidir. Belki sizlerle oynarım bu oyunu. İyi olur ya. Daha olmayın Bro Gaming'e bana. Olmayın lan oğlum. Olmayın oğlum. Niye oluyorsunuz? Oğlum niye oluyorsunuz lan? Çabuk oğlum, hadi yüklen. Şuna bakayım ben de. Bunda çok zaman kaybettim ya. Hayvan gibi ne varsa denedim. Sonra bombayı buraya koydum falan. Hiç beklemediğim bir şey değilmiş aslında. Çözünürlüğü. Bu ne lan, hız ne? Hız ne oğlum, hızı 2 yok. Yok pardon, ne yaptım lan ben? Kafayı yedim. YouTube değişmiş, güzel bir şey olmuş öyle. Oy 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 oy. Kadar kadar. Boş ver işte. Şu anki sesimden anlıyorsunuz zaten. Zaten bundan da 5 gün geçmiş. 2 haftayı. Bunu kesin izleyin. Bu çok güzel video. Evet arkadaşlar, hadi bay bay ya. Şaka olmuş zaten, hemen yüklerim. Bay bay.